Gel Sevgi gel. <laughs> Kral bugün yakışıklı olmuş. Bak ne? Bak bakayım. Evet bak hadi sen. Gel gel o sana bir şey yapmaz gel. Gel Sevgi <laughs> gel. Normal gel normal öyle köşeden gitme düzgün gel. <laughs> Gel sevmedin şey normal sevsene. <gülüyor> <gülüyor> ya normal sev. Yani. Aferin. Bak, sardım Aferin sardım. sana. <laughs> Gördün? Da. Gözü çıkarma. Böyle daha güzel. Push, push. <laughs> hadi hadi <bir> gidelim. <laughs> 呵呵呵呵